Başvurusunda bulunan kişinin Libenten olduğunu yeni öğrendim.
Lee Benten mi? O neden karışıyor?
Evet. Neden? Sihirli kristalin silinmemesini istiyor. Ona desteğinin karşılığında farklı çıkarlar sağlayabilir misin? Nala'nın ifade vermesini engellemek için bir şeyler düşün. Unutma. Bir yolu varsa öfkelenme.
Ellerini benden uzak tut. Sana haber vereceğim.
Otur. Şuna bak.
Aklını mı kaçırdın sen?
Şşt! Sakin ol, sesini alçalt.
Güpegündüz şirkette neden bu saçmalığı izliyorsun?
Bunu mu izliyorum? Kör müsün? Gözlerini aç da bak. Oradakinin kim olduğuna bak.
Tamam.
Baksana.
Bana vurup durma. Jinchen mi? Bu, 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 bu nereden geldi?
Ben de sana tam da bunu soracaktım. Sana köfte aldığım geceyi hatırlıyor musun? Bunu teslim eden kişiyle nasıl bir ilişkiniz var? Bana açıklama yap.
Nereden bilebilirdim ki? Onu tanımıyorum. Telefonu açtım ve bizim için bir şey olduğu söylendi. Ben de almanı söyledim. Patrona bahsettin mi bundan?
Hayır.
Nalan, Jin amca sana bu hediyeleri almış.
Nalan, Bay Jin sihirli kristal için tanıklık edebileceğini söyledi. Bu doğru mu?
Doğru.
Bunu kendi isteğinle mi yapıyorsun yoksa Pen Shui mi istedi?
Bence Penshu'yu teşvik etmiştir. Şirketin çok sorunu var. Rofiz'le çalışmayı bırak. Morgan Stanley'e git. Ayarlayayım.
Nezaketiniz için sağ olun. Sihirli kristal için tanıklık etmeye gönüllü oldum.
Pekala. Nalan, seni hep kızım gibi gördüm. Şımarık oğlumla evlenmeyecek olsan bile bir büyüğün olarak ee, tecrübelerimi seninle paylaşmak isterim. Bir şeylere kalkışırken sonuçlarını da hesap etmeliyiz. Bunu yapmak zorunda mısın? Ailelerimizin arasındaki ilişkiyi düşündün mü? Sizce de öyle değil mi? Sihirli kristal şu anda yıkımın eşiğinde. Telekom operatörlerine rakip olmaz. Nalan tanıklık etse de etmese de sihirli kristalin yıkımı onaylandı. Bu karıncayla filin kavgaya tutuşması gibi. Guo Xinnian'a iyilik yapmak istiyorsan sessiz kalmalısın. Ve Guo Xinnian'a gelince çok acı çektiğini biliyorum. Bunu telafi etmeye hazırım.
Jin Chen'in çaldığı şey onun idealleri. Onları nasıl telafi edeceksiniz?
İdealler. Bu kelimeyi uzun zamandır duymamıştım.
Öyle mi? Ama çoğu insana göre idealler onları yaşama bağlar. Bu yüzden bunun bir telafisi olmaz. Benim çok fazla idealim yok. Ama bir prensibim var. Babam öğretti. Asla yalan söyleme. Bu yüzden mahkemede ifade vermeliyim. Benim bunlara ihtiyacım yok. Lütfen geri götürün. Özür dilerim. Gidiyorum.
<clears throat> Bay Jin, kusura bakmayın. Kızım açık sözlü biridir. Umarım sözlerinin kusuruna bakmazsınız.
Bay Jin, bu konu yasanın konusu. O yüzden fikrimi belirtemem. Umarım kusuruma bakmazsınız.
Ah. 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 Siz kusura bakmayın.
Hoşça kalın.
Bu ne saçmalık böyle? Bu şey buraya nasıl geldi söyler misin? Yanlışlıkla mı acaba?
Öyle değildir. Sonuçta bu Jinchen.
O zaman neden yapıyor bunu?
Doğru. Amacı ne acaba? Eğer Jinchen'i mahvetmek istiyorsa o zaman bunu internette paylaşabilirdi. Patron bak. Bu listede ne var bak.